Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber her zamanki gibi PK XD oynuyoruz. PK XD'de
Ben buradayım balım. Adım ne benim? Bal mı balım mı?
<laughs> Sen konuşuyor musun?
Evet, ben konuşuyorum. Bak, fil miyim ben, balık mı? Fil gibi kulaklarım var.
Ben seni kız zannediyordum.
Ben neyim bilmiyorum ki. Gözlüklerim nasıl?
Çok güzel.
Hadi koşalım.
Tamam. İyi misin?
Enerjimi atmam lazım. Ayaklarımdan pembe pembe boyalar dökülüyor. Yere dökülüyor boyalar. Ben neden pembeyim?
Arkadaşlar. Bak burada senin aynısından var.
Aa! İnanılmaz, Maya da burada.
Evet.
Merhaba Maya. Beni bir yıkasanız iyi olacak galiba. Çok kötü kokuyorum.
Tamam.
Kulaklarım fil gibi, kuyruğum var balık gibi.
<laughs>
Ayaklarımdan pembe boyalar dökülüyor.
Ben seni kız zannediyordum.
Kız mı?
Kız, evet.
Kız ne la?
<laughs> Kız kız.
Kız.
Konuşmamı da bozdun.
Burası neresi? Havuza atlayalım hadi.
Burası benim evim.
Burası senin evin mi?
Evet.
Ben burayı şato sandım biliyor musun? Bıcı bıcı yapalım. Bıcı bıcı yapalım.
Tövbe tövbe.
Pimpak olalım.
Tamam.
Oh be. Sonunda. Uzun zamandır bu silindir sucuk gibi gövdemi yıkamak istiyordum. Sucuk gibi bir hayvanım ben. Ben fil miyim balık mı?
Sen kedi ve balık karışımı bir şeysin.
Ben kendimi çok acayip hissediyorum. Fil gibi ama balık gibi hissediyorum.
Sen pampsın, obursun bir de.
Obur muyum?
Evet, kişiliğin obur.
Obur. Yiye yiye şişmiş balon gibi olmuşum. Bana az yemek yedir. Bana az yemek yedirirsen zayıflar mıyım?
<laughs> Hayır.
Şu kulaklıkları çıkarsana kulağımdan abla.
Tamam, çıkartayım.
Kulaklıklar sıkıştırdı kafamı ya. Zaten şişmanım ya. Evet. Gözlüklerimi de çıkarsana.
Tamam. <laughs> Çıkartayım.
Benim hem ayaklarım var hem... Bu nasıl bir hayvanım ben ya? Ben balık mıyım, fil miyim anlamadım ya.
Sen iyi bir şey değilsin.
Beni kaldırabiliyorsun.
Evet.
E ben çok ağır değil miyim ya?
Yo, değilsin.
Allah Allah. Nereye götürüyorsun beni?
Öyle gezelim mi?
Gezdir beni, gezdir.
Bak şimdi burası PK XD'de, tamam mı?
Evet, anlat bana. Aa, güneş ne güzel.
Bak. <laughs> Bak.
Aa, fil arkadaşım, amcamın oğlu.
<laughs> Ne?
Bak sol tarafta, sol tarafta. Yukarıda uçuyor.
Ne?
Bak git oraya bak, amcamın oğlu o benim, biliyor musun?
<laughs> Bu mu?
Hayır, onun yanındaki, sağ taraftaki.
Bu. Bu.
Evet o.
Fil.
O fil işte, amcamın oğlu. Benim amcam da fil. Hayvan ya.
<laughs>
Hayvan bunlar ya. Bunlar hayvan.
Tamam.
Şunun adı ne?
Manda.
Manda mı?
Herhalde. Evet, mandaydı.
Onun yanındaki fil.
Evet.
Ondan sonra
Bu hippo.
hipopotam mı?
Evet, hipopotam.
Yani su aygırı mı?
Evet, su aygırı.
Sonra
Bu orontirenk. <laughs> Orontirenk.
Orontidorenk mi?
Orontirenk.
Kontring ne? Adını bilen.
Ornitorenk, ornitorenk.
Ornitorenk mi? O nasıl bir şeymiş ya?
Evet.
Gagası mı var onun?
Evet. Değişik bir hayvan.
Onun annesi ördek mi acaba? Ördek gibi gagası var.
Evet, biraz benziyor.
Peki yukarıdaki kim?
Bu patlıcan.
Patlıcan mı?
Evet.
Patlıcan değil o ya.
Bunun adı neydi? <laughs> Unuttum.
Senin başka bir hayvanınla karıştırıyor olmayasın.
<laughs> Olabilir. Dur bir dakika.
Patlıcan koymuştur onun adını, hatırlıyorum.
Adı neydi ya?
Onun adı
Sincap. Yok, sincap'a hiç benzemiyor.
değildi ya.
Sincap değil.
O hayvana bir yakından bakabilir miyiz? Bir yanına gidebilir miyiz?
<laughs> Dur.
Ne olduğuna bir bakalım. Ya beni yere bırak lütfen.
Bıraktım. Bekle, bende olması lazım.
Gözlüğümü de tak benim ya. Kötü görünüyor gözlerim.
Bende olması lazım o hayvandan. Ama yok.
Hayvan bunlar ya.
Ama yok bende o hayvandan.
Beni yere bırak.
Tamam, bıraktım.
Oh be, ayaklarımdan pembe boyalar yine dökülüyor.
<laughs> Ya bunun adı neydi? Bunun adı neydi?
Onun adı neydi bilmiyorum ki.
Ya senin sesine bir şey mi oldu?
Benim sesim içime kaçtı. Aa, o ne?
Ney ne?
O ne arkanda?
Bu mu?
Üstü dikenli dikenli.
Hayda, bütün hayvanların ismini unuttum herhalde. Kirpi.
Kirpi. Evet, çok tehlikeli bir hayvan normalde, biliyor musun?
Evet.
Evet, kirpinin üstünde niye dikenler var?
Ama bakmıyor bana. Kendini korumak için.
Korumak için değil mi? Peki ben neyle koruyacağım kendimi? Kulağa benzer kanatlar mı bunlar? Ne ya? Ben neyim ya?
Ya sen balık kedi karışımı bir şeysin.
Ben balık mıyım, fil miyim, kedi miyim ya?
<laughs>
Ben neyim ya?
Kaşlarını hiç beğenmiyorum senin.
Bana gözlüğümü taktır, gözümü açamıyorum, çok güneş var.
Tamam.
<laughs>
Bana bu gözlük de güzelmiş ya. Şu hayvana bir yakından bakabilir miyiz yukarı çıkıp?
Evet. Kirpi mi? Ha, dur.
Ben de seninle birlikte zıplamak istiyorum. Tamam.
Bu, ha, tilki.
Karpuzları yuttum.
Tilki. Tilki de adı bunun.
Karpuzları yuttum.
Yok tilki de.
Karnım da acıktı ha.
Neydi? Yok tilki.
Yerim ha.
Tamam. Bunun adı neydi bu arada? <laughs> Unuttum.
Bu boğaydı.
Ya bu boğa değil.
Ne bu?
Manda.
Manda ya.
Evet manda.
Bu fil.
Fil.
Benim amcamın oğlu Hüseyin.
Evet. <laughs> Allah'ım ya. Bu hippo.
Bu kim? Ya gelemiyorum. Yavaş zıpla, gelemiyorum ya.
Geldin işte.
Oh be. Karnımı aç olduğumu hissettim buraya gelince.
Tamam bak bu hippo.
Bu hipopotam yani su aygırı.
Evet su aygırı. Bu orontirenk.
Tamam.
<laughs> Ornitorenk.
Ne? O.
Ornitorenk.
Ornitorenk.
Evet ornitorenk. Bunun adı.
Tamam. Diğeri ne diğeri? Şu.
Ya bunun adını hatırlayamıyorum şu an.
Bu neydi ya?
Bu neydi?
Ben bunu gerçekte de biliyorum, biliyor musun?
Bunun adı hatırlayamıyorum. Şunun adı koyun.
Koyun.
<laughs>
Onu buraya koyun. Koyun beni buraya koyun.
Bir dakika 2 saniyede bitirdik.
Yarışmıyoruz ki.
Doğru.
Peki buradan aşağı atladığımız zaman karaya düşebilir miyiz acaba? Hayır!
Sen konuşma bence.
İmdat!
<laughs> Sen konuşma, yok sen konuşma.
Sesim kulaklarını mı tırmaladı?
Evet.
Burası neresi?
Burası pet shop.
Pet shop mu?
Yemek yedireyim mi sana?
Bana yemek yedir.
Tamam.
İyice şişeyim, silindir gibi olayım.
Tamam sus tamam.
Beni yuvarla sonra diye.
Tamam sus bence. Ya sessiz ye ya. Üf, ben gidiyorum hadi. Sen gelirsin.
Tamam, görüşürüz.
Tamam. Ha geldin.
Dayanamadım, geldim, yarım kaldı yemeğim.
Tamam.
Beni sevsene.
Seviyorum.
Çok iyi geldi ya. Bir daha sevsene.
Tamam bir daha seveyim. Sevdim.
Çok iyi ya.
<laughs>
Hadi gidelim, koşalım bir yerlerde ya, duramıyorum ben.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bu cin gibi bir şey, bu ne ya? Tamam.
Bana balon alsana. Aa, bu hayvan ne?
Hangi hayvan?
Arkanda hayvan var ya, hayvan ya.
Bu mu?
Bu ne? Bıyık mı?
Boğa. Boğa.
Boğa mı?
Herhalde. Ha, domuz domuz.
Domuz mu?
Evet domuz.
Yaban domuzu.
Yaban domuzu. Ay çok korkunç ya.
Evet.
Bu ne, bıyık mı?
Yok. Şey.
Boynuz mu?
Boynuz bu. Evet.
Boynuz. Bir yandan baksana şuna ya. Kuyruğa bak Allah aşkına. Ay çok fena ya. Ama en azından ne olduğu belli, o domuz. Ben fil miyim, kedi miyim?
Sen ikisi karışımı bir şeysin işte.
Balık mıyım?
Balık, kedi karışımı bir şeysin işte.
Ben neyim ya? Ben neyim ya?
Sen hiçbir şeysin.
Biraz gezelim mi ya?
<laughs> Tamam, gezelim.
Hadi. Başka hayvanlara da bakalım.
Ya bak burada domuz var. Normal domuz var burada.
Aa, domuzcuk. Pig yani.
Evet.
İngilizce'de pig. Aa, köpüş var.
Ha gitti.
Gitti, evine gitti bence. Köpek ile gitti.
<laughs> Bence senden korktu.
Benden mi korktu?
Evet.
Benden ben bile korkuyorum ya.
<laughs>
Bu ne ya? Balık mıyım ben?
Şurada
Fil miyim? Neyim ben ya?
sen hepsisin.
Kendimi çok garip hissediyorum. Burası neresi ya?
Burası işte PK XD.
Yani şu yandaki dükkan. Mesela burası ne?
He bak burası mesela Pet Shop. Tamam mı?
Az önce girdiğimiz yer.
Evet, az önce girdiğimiz yer. Bak burada şey var, unicorn var.
Çok güzel. Unicorn ne? At mı?
Ne?
At mı? At.
Evet, at.
Ama boynuzu var.
Bak ben aldığım için gözükmüyor. Bekle, ben sana hemen göstereyim. Bak bu.
Ne kadar çok hayvanım var ya.
<laughs> Evet. Bir sürü.
Ben neredeyim?
Sen mi? Seni ben hiç bulamıyorum. Bakayım, bak buradasın.
Adım ne benim? Ben neyim ya?
Seni satayım mı? Satayım mı seni?
Satma.
Tamam.
Ya da sat beni. Sat, gideceğim ben buradan.
Yok. Yok yok, gitmeyeceksin.
Kulaklarımdan dolayı çok rahatsızım.
Bak küçüklüğün.
Küçüklüğüm mü?
Evet.
Patates gibiymişim.
<laughs>
Pardon, domates gibi, domates.
Domates gibi mi?
Evet.
Bak sen Pamsın.
Pams. Türüm Pams mı benim?
Evet.
Niye oburum ben?
Normalde ciddi olman gerekiyor ama hiç yok. Ciddi de olman gerekmiyor.
Ne olmam lazım benim?
Senin hiçbir şey olmaman lazım.
Özel diyor, ben özel miyim?
Evet.
Wow.
Sen paralısın.
Paralı mıyım?
Evet.
Wow.
<laughs>
Çok acayip bir şeymişim ben ya.
Evet.
Hadi götür beni, gezdir. Ayaklarımdan pembe boyalar, mor boyalar dökülüyor. Çok susadım ben ya.
Tamam.
Bana ne oluyor ya? Hiç ihtiyacım bitmiyor benim.
<laughs>
Ya susuyorum ya uykum geliyor ya beni sevmen gerekiyor. Kakam geliyor.
Dur ben sana su içireyim.
Kakam gelmiyor mu? Oh, oh, oh.
<laughs> Ya. Tövbe tövbe.
Boğazıma kaçırdım.
İyi misin?
İyiyim.
Tamam.
Kakam geldi.
Kakam mı geldi?
Evet. Beni tuvalete götür.
Sizin tuvaletiniz yok ki.
Kakam niye gelmiyor benim?
Sizin tuvaletiniz yok ki.
Kakam geldi dedim, sana şaka yaptım ama kakam niye gelmiyor? Yemek yiyorum.
Bilmiyorum.
Çok ilginç değil mi?
Evet, çok ilginç.
Senin geliyor mu?
<laughs> Nasıl bir soru bu ya?
Tuvalete otur, tuvalete.
Tövbe. Yok hayır, oturmayacağım.
Otursana.
Neden?
Beni de oturttur şu yan tarafa.
Oturdum.
Hadi ya, altıma sıçacağım.
Oturamazsın sen. Tamam.
Aa! Burası benim tuvaletim galiba. Etrafa sıçratıyorsun.
Ha, oturdum bak, oturdun oturdun.
Aa, otur, oh be, sonunda. Ay buradan bir şey çıktı. Lavabodan bir şey çıktı. Beni al buradan.
Hayır.
Bu ne be? Bu ne?
Arkadaşlar bunun yanına gitmeyelim bence.
Yılan mı bu? Ay beni imdat. Bu ne ya? Sallanıyor duruyor, lavabonun içinden çıkmış ya.
Tamam tamam gel.
Oh be.
Gel. Ben seni yıkayacağım.
O neydi ya öyle? Lavabonun içinden kuyruk gibi bir şey çıkmıştı.
Gel yıkanacaksın sen.
Beni banyo ettir ya.
Tamam.
Oh be. Çok iyi.
İyi misin?
İyiyim. Köpüklenemiyorum.
Çünkü şu an ihtiyacın gelmedi.
Oo, sıcak suyu geldi bana.
Tamam yeter artık.
Oh be. Ama hala ayaklarımdan mor mu pembe mi boyalar dökülüyor.
Onlar senin özelliğin.
Senin ayaklarından da dökülüyor.
Evet.
Bura neresi? Burası neresi?
Bura mı?
Durmuyorsun ki, koşuyor. Neredeyim ben ya?
<laughs> Gel gel.
Heh. Bura nere?
Bura oda.
Çok güzel bir odaymış ya.
Gözün kamaşıyor değil mi?
Dolabın içine bir baksana. Buzdolabının içine.
Buzdolabının içine.
Çok iyi ya. Ocak da var.
Evet. Bak süt geldi.
Wow, süt içti. Süt.
Evet.
Burada ne yapıyorsun?
Burada da hamburger yiyorsun.
Wow, çok güzel.
İyi misin?
Çok hamburger yersen çok kakan gelir. Değil mi? Doğru mu?
Doğru. <laughs>
Burası Hello Kitty'nin mi?
Evet, Hello Kitty.
Hello Kitty. Merhaba Kitty.
<laughs> Aslında ben senin ismini Kitty koymalıydım.
Ama ben yuvarlağım.
<laughs>
Dombalak bir şeyim ben.
Dombalak bir şeysin değil mi?
Beni yatırsana, yatabilecek miyim? Sığar mıyım acaba buraya?
Bilmiyorum.
Yatırsana beni.
Buraya mı?
Evet.
Buraya.
Evet.
Tamam.
Hoppa.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Hiç ses yapmayalım. Ben doyayım. Arkadaşlar bu normal değil. Bu normal değil. Şu dur dur dur. Arkadaşlar şunun bir gözlüğünü çıkartalım bakalım nasıl gözüküyor. Bakayım. Hiç göremiyorum da. <laughs> Çok komik. <laughs> Arkadaşlar. Neyse başka gözlük takayım. Dur bakayım. Dur bakayım arkadaşlar dur. Şunu takalım. <clears throat> Bakalım nasıl gözüküyor. <laughs> Arkadaşlar çok komik gözüküyor. Neyse artık uyandırayım. Şşt, uyansana. Balım. Balım. İyi misin?
Ay.
Uyan uyan artık yeter.
Ay. Bu ne be? Etraf sapsarı görüyorum. Etraf niye sarardı? Güneş mi düştü üstümüze? Ne oldu?
Yo. Yo, bir şey olmadı.
Her yer sapsarı.
Evet, sapsarı.
Niye her yer sapsarı?
Dur ben senin gözlüğünü çıkartayım.
Oo, kaplumbağaya bak nasıl gidiyor. Kaplumbağaya bak.
Aha, çıkartamıyorum.
Gözümü açamıyorum ya. Burası çok Kaplumbağaya bak.
Tamam mı?
Üzerine roket takmış uçuyor.
<laughs>
Wow! Ben de istiyorum böyle. Üzerime roket takın beni, uçayım ben.
Ama mümkün değil ki.
Aa, tekeri de var.
Bak burada da bokçuk var.
Aa, az önce yaptım ben bundan.
<laughs>
Beni sev, çok iyi geldi.
Bokçuk. <laughs> Neyse.
İşte böyle çok güzel bir gün geçirdik ya.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Bugün petim konuştu, yani balım konuştu.
Arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Gözümü açamıyorum, kusura bakmayın. Beni sev.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Sev beni, bay bay.